Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde nasıl dezenfekte yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar burada iki sıcak su bardağı suyumuz var. Burada beyaz sirke var arkadaşlar. Burada çay ağacı yağı var. Burada lavanta yağı var. Burada dezenfektanımızı koyabileceğimiz bir kabımız var. Arkadaşlar sıcak suyumuza 2 yemek kaşığı beyaz sirke ekliyoruz. 1, 2. Sonra arkadaşlar 2 damla çay ağacı yağı ekliyoruz. Şöyle. 1, 2. Sonra 2 adet 2 damla da lavanta yağı arkadaşlar. 1, 2. Şimdi arkadaşlar bunları böyle yaptıktan sonra kabımıza aktarıyoruz. Tamam, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, siz de evde böyle kolayca dezenfektan yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi biz az yaptık ama siz kendinize göre fazla veya az yapabilirsiniz. Böyle tarz videoların gelmesi için aşağıdan kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Başka deney videolarında görüşmek üzere. Görüşürüz.